Doğru bakar ve doğru incelerseniz bütün erkekleri de ezen, sömüren, erkekleri de devlet ve toplumsal yaşam içerisinde hiçleştiren egemenlik anlayışı da aynı kökten besleniyor. Yani kadını öldürdüğünü, kadını dövdüğünü, kadına tecavüz ederek erkekliğini ispatladığını zannedenler aslında hepsini kendine yapmışlardır. Aslında bütün o tecavüz kültürü geri dönüp dolaşıp erkeğe tecavüze dönüşüyor. Doğru bakarsanız aynen o yaşanıyor. Sizin, bizim bu anlayışla ürettiğimiz egemenlik, devlet anlayışı, bu anlayışla ürettiğimiz otoriter anlayış gece gündüz işte bizim emeğimize tecavüz ediyor. Bizim alın terimize tecavüz ediyor. Bizim kültürümüze, dilimize, inancımıza, yaşam tarzımıza, mezhebimize. İşte Batman'dan gelen iş.